Portakal Kabuğu ve Sincap. Yazan Semra Pehlivantürk. Seslendiren Begüm Günceler. Yuvarlak turuncu bir topa benziyordu. Yuvarlanıp duruyordu ormanda. Sevimli bir portakal kabuğuydu. Güneş gökte parlıyor, ne güzel bir gün, diye şarkı söylüyordu. Bir anda karşılaştı küçük sevimli sincapla. Önce çok korktu. "Oo," dedi hafifçe titreyerek. "Sen de kimsin?" diye ekledi kısık bir sesle. "Korkma, korkma," dedi kahverengi sincap. "Ben bu ormanın en sevimli sincabıyım. Çok güzel gözlerim var. Upuzun da bir kuyruğum. Asıl ben seni görünce çok şaşırdım. Bu ormanda daha önce hiç portakal kabuğu görmemiştim." "Öyle mi?" dedi portakal kabuğu. "Ben de yolumu kaybettim dolaşıyordum. Ansızın sana rastladım. Hiç arkadaşım yok benim. Seninle arkadaş olmak isterim." "Harika bir fikir," dedi sincap. "Merhaba." "Merhaba," dedi portakal kabuğu gülümseyerek. Arkadaş oldular. Uzun bir yol gelmişti meraklı sincap. Aslında o da yolunu kaybetmişti. Şimdi yeni arkadaşıyla beraber ormanın derinliklerinde oyuna dalıp gitmek istiyordu. "Hadi," dedi portakal kabuğuna. "Benim evime doğru gidelim. Orada benim oyuncaklarım var. Onlarla oynayabiliriz." "Senin evin nerede?" dedi portakal kabuğu. "Benim evim kocaman bir ceviz ağacının gövdesinde," diye cevap verdi sincap. "Bir ağacın gövdesinde mi?" diye hayretle sordu portakal kabuğu. "Evet," dedi sincap. "Ben annemle beraber uzun bir ceviz ağacının gövdesindeki kocaman bir oyukta yaşıyorum. Yıllar önce çalışkan bir ağaç kakan oymuş bizim yuvamızı. Evimizi çok seviyorum gerçekten. Sana da göstermek isterim." "Çok sevinirim," dedi portakal kabuğu. "Sen benim arkadaşımsın. Senin evini görmek ve oyuncaklarınla oynamak beni çok mutlu eder." "Öyleyse hadi," dedi sincap. İki arkadaş yola koyuldular yemyeşil ormanda. Bilge köstebeğe rastladılar. Toprağın altından hızlıca geçti gitti. Zıp zıp tavşanı gördüler. Bembeyaz ışık gibi koştu gitti.
Yavaş yavaş yürüyen bir anne kaplumbağa gördüler. Hey çocuklar, nereye? Dedi anne kaplumbağa onlara. Arkadaşım Sincap'ın evine gidiyoruz, dedi neşeli bir sesle portakal kabuğu. Ne güzel. Ama dikkatli olun çocuklar. Yağmur yağacak birazdan. Bulutlar var üzerimizde, dedi anne kaplumbağa. Benim evim sırtımda. Bu sert kabuğum beni koruyacak. Ama siz dikkatli olun yolda, diye mırıldanmaya devam etti. İki arkadaş mırıltıları duymaya çalışırken birdenbire yağmur yağmaya başlamasın mı? "Oo, kaplumbağa bildi," dediler. Ne de olsa anneydi. Anneler bilir, dedi sincap. Yağmur hızlandı ve çok fazla ıslanmaya başladı iki arkadaş. Sincap, "Korkma," dedi portakal kabuğuna. O kadar da ıslanmayacağız. İşte benim uzun kuyruğum. Kocaman kuyruğunu şemsiye gibi kaldırdı ve portakal kabuğunu da kuyruğunun altına alarak ıslanmaktan kurtardı. Portakal kabuğu deli gibi yağan bu yağmurda sincap sayesinde ıslanmaktan kurtulmuştu. Sincap'ın kuyruğu iki arkadaşı daha da yakınlaştırdı. "Bu iyiliğini asla unutmayacağım," dedi sincaba portakal kabuğu. İyiliksever sincap utandı. Kahverengi bedeninde yanakları al al oldu. "Yok," dedi. Teşekküre gerek yok. Biz arkadaşız. Hadi yola devam. Yağmur hafiflemişti. Yolda usulca devam ettiler. Islanmış uğur böcekleri, yağmurdan uçamayan kelebekler gördüler. Orman toprak kokuyordu. "Toprak kokusu," dedi portakal kabuğu. "Evet, ama bir güzel koku daha var," dedi sincap. Annemin kekinin kokusu bu. Kesin annem kek yaptı. "Gerçekten mi?" dedi portakal kabuğu. "Evet," dedi sincap. Annem çok güzel kek yapar. Saatlerdir yoldayız. Hadi gidip yiyelim. Ardından annesinin sesini duydu sincap. "Meraklı oğlum benim. Gene nerelere gittin? Neredesin?" "Geldik anne. Arkadaşım portakal kabuğuyla beraber geldik. Sana her şeyi anlatacağım." "Hoş geldiniz," dedi annesi. Meraklı oğluna ve arkadaşına sıcacık kek ve süt ikram etti. Büyük bir iştahla yediler ve teşekkür ettiler.
Sonra sincapın oyuncaklarını ortaya döküp beraberce saatlerce oynadılar. Mantardan arabalar, ceviz kabuğundan sandallar, fındıklardan da misketler vardı sincapın oyuncakları arasında. Portakal kabuğu hepsini çok sevdi. Onlar oyuna dalmışken hava da usul usul karardı. "Eyvah!" dedi portakal kabuğu. "Hava çok karardı. Gece oldu. Ben artık geri dönemem." "Korkma, bu gece bizim misafirimiz olursun," dedi sincapın annesi. "Yaşasın!" dedi portakal kabuğu ve çok mutlu oldu. Anne sincap iki arkadaş için çok güzel yataklar hazırladı. Onların üzerini örttü, yanaklarından öptü ve tatlı rüyalar diledi. Gökyüzündeki kocaman bir yıldızdan ışıklar süzülüyordu ağaç evin küçük penceresinden. Portakal kabuğu ve sincap usulca gözlerini kapattı. Her ikisi de aynı şeyi düşünüyordu derin bir uykuya dalarken. Yağmurlu bir günde ya da karanlık bir gecede. Arkadaş olmak ne güzel.